Tam 98 yıl önce yandı bu ateş. Hiç durmadan yürüdük geleceğe. Yılmadık. Meydan okuduk zorluklara. Her gülüşümüzde, her sevgimizde hep o vardı yanımızda. Hiç görmesek de birbirimizi, hiç tanımasak da, mesafeler de girse araya, bu ateş ısıttı içimizi. Özgürlüğe olan inancımızla, barış için atan kalplerimizle, 7'den 70'e her birimiz yaktığın bağımsızlık ateşini taşıyoruz. Gururla. Biz hiçbir zaman umudumuzu yitirmedik.